Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. yirmi sekiz Ekim haftası Akrep burçları ve yükselen akrepleri neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili akrepler, yükselen burcu akrep olan arkadaşlar, haftaya başlarken yirmi sekiz Ekim haftası özellikle Mars ve Neptün üçgeniyle başlıyoruz. Yükselen dereceniz ya da güneş dereceniz özellikle yirmi beş ve yirmi dokuz dereceler arasındaysa hem Neptün'den hem de Mars'tan olumlu bir açı alıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka yirmi sekiz Ekim gününü değerlendirin. Yeni bir şey başlatmak, e, efendime söyleyeyim bir hayal gücü, bir sezginin yükselmesi, ilham ve yaratıcılığın yükselmesi, bunları kullanarak e, güzel, olumlu sonuçlar almak istediğiniz planlarınız ve projeleriniz için değerlendirebilirsiniz. Vizyonlarınızı hayata geçirmek için de uygun bir zaman dilimi diyebilirim. Sevgili akrepler, çünkü hem yengeç hem e, balık hem akrep etkisi, su elementleri bir araya geliyor. E, tabii ki e, sezgileriniz ve hayal gücünüz, yetenekleriniz, özellikle sanatsal faaliyetlerle ilgileniyorsanız, işte şiir yazmak, kitap yazmak, resim yapmak, müzik veya sanatla ilgileniyorsanız özellikle çok güzel bir açı. E, bunu değerlendirebilirsiniz. Yine aynı gün Venüs ve Satürn e, karesi var. Venüs ikinci evinizde ama Satürn'den de güzel olumlu açı alıyorsunuz. Ve Akrep Burcu, yani sizin kendi burcunuzda bir Kasım'da da çok güzel, sizin için verimli olabilecek bir yeni aya doğru gidiyoruz aslında. Şimdi bu hafta Akrep burçları için yapmak istediğiniz, adım atmak istediğiniz bir proje, bir vizyon gerçekleştirmek isteyebilirsiniz. Özellikle e, Merkür-Uranüs karesi de var. Kare etki alıyorsunuz. Evet, biraz zor, çatışmalı, mücadele gerektiren, emek gerektiren, zahmet gerektiren bir durum ama inattan uzak kaldığınızda fikirlerinizi e, paylaşa, paylaşmak açısından fikirlerinizi e, harekete geçirmek ya da hayata e, geçirmek için projeleriniz varsa özellikle bu yeni ayla birlikte yeni başlangıçlara da merhaba diyebilirsiniz. Yaptığınız her e, adım, attığınız her adım, yaptığınız her vizyon, plan, proje Satürn destekli olduğu için kalıcılık getirebilir. Bu bir ilişki başlatmak olabilir. Çocuklarınızla ilgili bir girişim olabilir. Para kazanmakla ilgili bir adım olabilir. Kariyer hayatınıza e, hizmet edeceğiniz veya e, bir şeyler e, başlatmak istiyorsanız bu enerji aslında güzel bir enerji size yarayabilir. Tabii ki zorluklar var, yok değil ama dediğim gibi e, inat etmek yerine, e, öfke krizine girmek yerine, çatışma yerine bu mücadeleyi kariyer, e, hayatınız ve yaratıcı enerjinize kullanabilirsiniz. Çünkü Neptün beşinci evde size destek veriyor. Mars onuncu evde kariyer hayatınıza destek veriyor. Zaten yükselen akrepsiniz. Özellikle <clears throat> Akrep Burcu'ndaki yeni ay ise hem Mars hem Plüto tarafından yönetiliyor. Burada bir karşıtlık var. Sizi bir seçime götürebilir. Bu bir taşınmak, bir kadersel yol ayrımı, okul, eğitim hayatı veya kariyer hayatınızla ilgili kadersel bir yol ayrımı, bırakmanız gereken engelleri de beraberinde getirebilir. Çürümüş olan, size hizmet etmeyen, artık işinize yaramayan, duygu, düşünce, kişi, eylem, bitirmeniz gereken ne varsa bunu önünüze koyuyor zaten ve yeni bir başlangıç yapmak için, yeni bir adım atmak için, küllerinizden yeniden doğmak için de size bir fırsat sunuluyor sevgili akrepler. Bunları değerlendirdiğiniz takdirde bu bir fırsata da dönüşebilir ama değerlendiremediğiniz takdirde bir krize de dönüşebilir. Çünkü Akrep Burcu'nun bırakmakla ilgili problemi vardır, sonlandırmakla ilgili problemi vardır. E, dolayısıyla burada bırakmak ve sonlandırmayı kolaylaştırdığınız takdirde zaten yeni bir başlangıç içinde adım atmak adına size bir fırsat sunuyor diyebilirim. Evet, hayatta hiçbir şey kolay olmuyor arkadaşlar. Zor ve zorlu süreçlerden, etkili süreçlerden geçiyoruz hep birlikte halk olarak e, ve kişisel haritalarımızda da zorlu süreçler var ama bunun üstesinden de gelebilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yaşadığımız her kriz aslında bir fırsat olarak düşünürseniz sizi güçlendiren bir fırsat da diyebiliriz bunun adına. O yüzden bu hafta biraz daha dikkatli olacağız. Biraz daha sakin kalmaya çalışacağız. İnat etmek yerine, tutunmak yerine çürümüş olanı fark etmek, duygularımızı değiştirmek, dönüştürmek, ilham ve yaratıcılığı kullanmak, sezgilerimizi kullanarak bu haftayı doğru değerlendirirsek güzel gelişmeleri de beraberinde yakalayabiliriz diye umut ediyorum. İnşallah hepimiz için de böyle olsun sevgili akrepler. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.